Efkan.
E, söz sizde Devrim Başkanım.
Teşekkürler başkanım, kıymetli bölge başkanım, değerli başkanım, e, sevgili Lions ailem, saygıdeğer konuklarımız. Öncelikli olarak tabii bugünler bizim için çok kıymetli. Neden? Atatürk'ümüzü andığımız günler ama sevgili dostlarım, bugüne kadar bize Atatürk'e dair hep evini gösterdiler. Ailesinden biraz bahsettiler. Evet, vatanımızı kurtardığını anlattılar ama aynı zamanda karga kovaladığından da bahsettiler. Oysa ki Atatürk'ün bir de bir gerçekliği var. Bundan bize pek az bahsedildi. Ben bugün sizlere biraz da biraz da Atatürk'ten, yani gerçek olan Atatürk'ten, yani Atatürk'ün gerçeğini biraz da insan olarak Atatürk'ten yola çıkarak sizlerle paylaşmaya gayret edeceğim. Sevgili dostlarım, Atatürk Selanik'te doğdu. Selanik, İmparatorluğun ikinci önemli şehriydi. Dünyaya açılan kapısıydı adeta. Orada kozmopolit bir ortamda yarısından fazlası Yahudi asıllı olan ve diğer kısmında da çok az bilinir. Esasında Rum sayısı, Yunan sayısı azdı. Bulgar da azdı. Ama bayağı bir Türk kitlesi vardı. Bu arada Selanik, sevgili dostlarım, büyük bir eyaletin adı. Yani Drama'dan, benim ailemin geldiği Serez'den, bunların hepsi Selanik vilayeti içinde. Ama Atatürk Selanik merkezde yaşadı. Yani imparatorluğun açılan, dünyaya açılan limanında büyüdü. O ortamı teneffüs etti. Farklı farklı Osmanlı'yı oluşturan unsurları bizzat yerinde tanıdı. Onların arasında yaşadı. Dolayısıyla bunun getirdiği büyük önderde bir tolerans vardı. Bunun yanı sıra bunun çok doğal bir uzantısı olarak da elbette ki Atatürk o ortamda ne kadar Türk olduğunun da farkına vardı. Yani Anadolu'da yaşayan insan belki o kadar Türk olduğunu anlamayabilir. Çünkü herkes etrafında öyle ama Atatürk'ün bir ölçüde de Türk olduğu bilinciyle büyümesine de bu ortam imkan sağladı. Sevgili dostlarım, Atatürk'ün bugüne kadar baktığımız zaman kayıtlarda kaç lisan bildiğine dair hiçbirimizin bir bilgisi yok. Bu çok enteresan bir konu. Bu kadar kitap yazıldı. Bu kadar şey söylendi Atatürk hakkında ama hiçbirimiz kaç tane lisan bildiğini bilmiyoruz. Mesela Atatürk'e dair söylendiği zaman deniliyor ki bazı kaynaklara baktığımızda Yunanca söylediğini onda bir propaganda kitabıydı. Bir tek orada okudum ama başka hiçbir kayıt yok. Mesela dedim Yahudi asıllı yurttaşlarımızla birlikte büyüdü ama Ladino onların dilini konuştuğuna dair herhangi bir kayıt yine yok. Ama Fransızcası müthiş. Neden mi? Sevgili dostlarım, bir itirafta bulunacağım. Ben biliyorsunuz Galatasaray Liseliyim.
Bir gün üniversite son sınıftayken Atatürk'ün beslendiği kaynakları araştırıyordum. Sayın Şerafettin Turan'ın çok güzel bir eseri var. Atatürk'ün e, okuduğu yayınları teker teker incelemiş. Atatürk'ün altını çizdiği kitapları teker teker e, etüt etmiş. Bunları e, yayınlamıştı. Orada baktım, onu okuduğu Fransızca e, kitapları çok açıkça itiraf ediyorum. Ben bir Galatasaraylı olarak sözlükle ve düşüne düşüne anca okuyabiliyordum. Ne zaman ki Fransa'ya gittim, master yaptım, ha ondan sonra evet Atatürk'ün okuduğu kaynakları <laughs> ben de kaynağından sözlüksüz okumaya başladım. Yani demek ki Atatürk o dönemin Türkiye'sinde, Osmanlısında, Osmanlısında nasıl yaptığı halen meçhul olarak belki çok ilgilenmiş, çok çalışmış bu belli. Ama ancak Fransa'da master yapılabilmesi sonucunda elde edilebilecek bir Fransızcayı öğrenmiş ve bu, bu dille hep konuştu. Yani bildiği ama eksiksiz bildiği, kusursuz bildiği dil Fransızcaydı. Ama buna karşılık mesela gidiyor, e, o zamanki Veliaht Vahdettin'e eşlik ediyor. Şeye gidiyorlar, Kaiser Wilhelm'i ziyarete gidiyorlar Birinci Dünya Savaşı'nda. Kaiser Wilhelm ona Almanca bir şey söylüyor tören esnasında. Mesela onu da anlıyor ve cevap da veriyor ama böyle Almanca konuşacak filan düzeyde Almanca da bilmiyor tabii ki. Ama mesela bir başka lisan var. Evet, o zaman askeri okullarında Fransızca öğretiliyor. Rusça, Almanca öğretiliyor. Rusça biraz öğretiliyor ama Sofya'daki Ateşe Militerliği zamanında. Evet, belki Enver Paşa gibi değil. Çünkü Enver Paşa bir kariyer yapmayı planlamış. Ona göre e, mücadele ediyor Makedonya'da bu eşkıyalara karşı, bölücülere karşı. Orada çok iyi Bulgarca öğrenmiş. Ama Atatürk de Sofya'daki Ateşe Militerliği zamanında eh biraz da Bulgar Savunma Bakanı'nın e, kızıyla olan tabii Mita Kovaçeva, Kovaçeva ile olan ilişkisi, Dimitrina ile ve onun getirdiği bir tabii ki bir e, karşılıklı etkileşim neticesinde bayağı bir Bulgarca da öğreniyor. Evet, Enver Paşa gibi tam dört başı mamur değil ama Bulgarca bilgisini de orada çok fazla arttırdığı bir gerçek. Peki Atatürk bu konuştuğu lisanlarla neler okudu? Neler öğrendi? Sevgili dostlarım, o döneme baktığınızda tabii ki dünya yine bir değişimden geçiyordu. Şu sıralar bizim yaşadığımız gibi o zaman da çok ciddi değişimler vardı. Atatürk'ün de o dönemi aydınlanma çağı. Aydınlanma çağının getirdiği Fransız devrimi, onun getirdiği yine devrimler çağı, bin sekiz yüz kırk sekiz devrimi doğmuş. Artık dünyada milletler hürriyet diyor, vatan diyor. Namık Kemal'in eserleri, Fransız devriminin getirdiği düşünce akımları. Bunların hepsine Atatürk besleniyor. Bunların hepsini okuyor. Ve öyle ki mesela o dönem biliyorsunuz İttihatçılar e, son yüz yılımızda, yüz yirmi yılımızda etkili olan bir düşünce akımıdır. Neden? Onlar gökten zembille mi indi? Hayır. Onlar da o dönemin fikirleriyle beslendiler.
Mesela vatan fikrini, mesela laiklik fikrini, mesela cumhuriyet fikrini hep o menbalardan beslenerek aldılar. Atatürk yalnız bunları Fransızca olarak kaynaklarından okuyor. Böyle bir farkı var. Yani o düşünsel hazırlığını yapılan sayıma göre kütüphanesindeki tam üç bin dokuz yüz doksan yedi adet kitapla, yani dört bin tane kitapla yapmış sevgili dostlarım. Öyle bakıp da geçmemiş, altlarını çizmiş, okumuş, yanlarına not düşmüş. Çok hızlı bir okuma kapasitesi olduğu da çok net olarak anlaşılıyor. O dönemin akımlarından bahsediyorduk sevgili dostlarım. Artık imparatorluk, Türkler artık herkes ayrılmaya başlamış. Hiçbir unsur kalmıyor. O zaman anlıyorlar ki kendileri için Türk hep asker. Türk sınırları beklerken asker şeyler burada, gayri Müslim azınlıklar ve o dönemin tabii ki asli unsurları o zamanlar. Bunlar güzel ekonominin, ticaretin kaymağını yemişler. Buyurun gidin Pera'daki şeylere ne derler, Beyoğlu'ndaki binalara, hepsi güzel. Şişli'deki binalara, hepsi Avrupa'yı yapıda. Sınırı bekleyen kim? Türk askeri. Türk sermayesi yoktu sevgili dostlarım. Eğer, eğer Cumhuriyet kurulmadan önce Türkiye'deki Türklerin sahip olduğu sermaye içindeki payı Türk müteşebbisi ne kadardı biliyor musunuz? Yüzde on beş. Şimdi Atatürk bunları görüyor. Çünkü bunların e, e, bunların gündeme geldiği bir atmosferde hayatını yaşıyor. Kadın hakları konusu o zaman da var. Bunlar yeni çıkmadı. Atatürk bunları hep okuyarak, yaşayarak, gözlemleyerek görüyor. Ve bu lisanları sayesinde de Atatürk'ün mesela hiçbir zaman şeyden bahsedilmiyor. Dünyayı çok görmüş bir insan. Bir kere Osmanlı coğrafyasının her bir noktasında bulunmuş sevgili dostlarım. Balkan çocuğu. Ama aynı zamanda ne oluyor? Her zamanki gibi atak bir kişilik olduğu için Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kuruyor. Ne oluyor? Anında sürgün. Nereye? Suriye'ye. Suriye'de, Lübnan'da görev yapıyor. Oralarda da suikastlerden kurtuluyor. Zaten dikkat ederseniz Arap illerini çok iyi tanıdığı için milli mücadele zamanında gücü yetmediğinden falan değil. Nedense hiç oralarda uzanıp kurtarayım demiyor. Acaba bir bildiği mi vardı? Bence vardı tabii ki. Mesela aynı şekilde Libya'da bulunuyor. Libya'ya gidişi İtalyanlar geldiği zaman değil sevgili dostlarım. bin dokuz yüz dokuzda da bunu aralarındaki iç çekişmelerden dolayı Enver Paşa şeye gönderiyor. Söyleyin e, Libya'ya gönderiyor. Harcamak için. Aralarında da mücadeleler var. Ama ne yapıyor? Oradaki aşiret liderlerini gayet güzel bir şekilde barıştırıyor. yirmi sekiz yaşında. yirmi sekiz yaşında o olgunlukta bunları gayet güzel bir şekilde e, şey yapıyor, sulh ediyor ve bin dokuz yüz dokuzdaki İttihat ve Terakki Kongresi'ne sevgili dostlarım Selanik'te yine Libya delegesi olarak katılıyor. Bizim Atatürk'ten bahsediyorum. Yani Kuzey Afrika'daki bir ilimizi temsilen katılıyor. Yani oraları da biliyor.
E aynı şekilde mesela diyelim ki askerlik hizmeti sırasında Allah'ın bize bir lütfu olarak Fransa'ya gittiğinde manevralara katılıyor. Orada mesela onun bineceği uçağı e, şey değiştiriyorlar. Mal, e, onlar da tabii şehit oluyor maalesef ama Atatürk'ümüz kurtuluyor ne mutlu ki. Uçak değiştiriyorlar da öyle kurtuluyor. Atatürk'ümüzün bineceği uçak başkaları binince, başka subaylarımız binince Atatürk'ümüz kurtuluyor, öbürlerine şehit veriyoruz. Ama mesela Fransa'yı da görmüş oluyor. Veya bir yerden bir yere gideceği zaman vapurlarla İtalya'ya geçiyor, Yunanistan'a geçiyor, oradan biniyor. Yani bütün bu coğrafyaları Osmanlı'nın olduğu bütün coğrafyayı bir kere çok hakim. Veya mesela söyledim, Veliaht e, Vahdettin'le birlikte Almanya gezisi var. Orada mesela Kaiser Wilhelm'le görüşüyor. Almanya'nın savaşa kazanamayacağını anlıyor. Ve hatta Çek Cumhuriyeti'nde bugün Karlsbad'da kaplıcalara gidiyor böbreklerindeki rahatsızlıktan dolayı. Yani Atatürk hiç bahsedilmiyor. Evet, Cumhurbaşkanı olduğu zaman kimsenin ayağına gitmemiştir. Herkes de onun ayağına gelmiştir. Bu bir politika. Yugoslavya kralı gelmiştir, Romanya kralı gelmiştir, krallar gelmiştir, İngiltere kralı gelmiştir. Hatta müstakbel Amerikan baş ordularının başkomutanı da gelmiştir ziyaretine. O kimseye yurt dışı ziyareti yapmamıştır. Ama bunun öncesinde bütün dünyayı, yani o zamanın e, önemli olan memleketlerine, fende ileri gitmiş olan memleketlerini ve Amerika kıtası hariç bütün kıtaları ve özellikle de Osmanlı coğrafyasını çok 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 iyi gezmiş, görmüş ve gözlemlemiş olan bir insan. Peki Atatürk'ün bu altyapısının dışına çıktığımızda askeri olarak yine bahsedilmeyen unsurlar var sevgili dostlarım. Mesela Çanakkale Savaşı'ndan bahsediyoruz. O zaman da sadece otuz dört yaşında. Mesela Sofya'da ateşe militerlik yapmış, ısrar ediyor. Ben cepheye gideceğim. Enver Paşa'ya mektuplar yazıyor. Eğer beni almazsan bana güvenmiyorsun demektir diyor. Zorla kendini Çanakkale'ye gönderttiriyor. Orada mesela öyle bir şey ortaya çıkıyor ki Atatürk hakkında Çanakkale Savaşları'nda Atatürk bir yarbay sevgili dostlarım. Daha o zamanlar general filan değil. Ama öyle bir imaj yayılıyor ki sanki tarih yazıcılığımızda Atatürk Çanakkale'yi yaptı. Atatürk Çanakkale'yi yapmadı. Ama daha önemli bir şeyi yaptı. Çanakkale bölgesine gidenler bilirler sevgili dostlarım. Oradaki en üst nokta, savaşların geçtiği yerdeki en üst nokta, en zirve nokta neresidir? Conk Bayırı. Conk Bayırı'nı savunan komutan kimdi? Conk Bayırı'nı kaybettiğimiz zaman İstanbul yolu açılacak. İki defa kaybettiği halde üçüncü defa oraya gidip ısrarla, inatla geri alan komutan kimdi? Yarbay Mustafa Kemal.
Atatürk olmasaydı, yani o tarihte Yarbay Mustafa Kemal olmasaydı savaşın kaderi değişir miydi, değişmez miydi? Sorunun cevabı çok açık. Ve nitekim sevgili dostlarım, hepimizin ailesinden Çanakkale'ye e, şey gaziler var, e, şehitlerimiz var. Bunu hepimiz biliyoruz. Zaten o dönemdir ki bir yarbay olmasına rağmen savaşın kaderini bu kadar gidişatını değiştirmiş ve dolayısıyla da Anadolu'da çok tanınan bir komutan olmuştu Atatürk. Yani Atatürk öyle herhangi bir şekilde ortaya çıkmadı. Atatürk en kritik noktada savaşın gidişatını geliştirecek hamleleri ölümüne yaptığı için, ısrarla yaptığı için, vazgeçmediği için, askerlerine merminiz yoksa süngüyle saldıracaksınız dediği için yaptı. Ama Çanakkale bu kadar vahşi bir ortam. Böyle bir savaş olmadı sevgili dostlarım. O geliyorlar Anzaklar, işte şafak alayları falan, gülüyorum. Çok hazin bir yerdir Çanakkale. Çünkü dünya tarihinde ilk ve son defa insanlar elli metre, yüz metre aralardaki siperlerle birbirlerini az sonra öldürecekler görüyorlar. Her an her saniye boğazladılar. Gelmeselerdi ülkemize ne işleri var? E iki yüz elli bin şehit verdik. Gaz bile kullanamadı İngilizler ve uzantıları. Neden? O kadar mesafe yakın ki birazcık bir rüzgar da çıksa kendilerine gelecek. Yani mesafe yok. Gördünüz, gidenler biliyor. Bu kadar kan dökülen ve bu kadar birebir birbirini göre göre her an her saniye öldüren askerlerin olduğu bir atmosferde ve her taraf ceset, salgın hastalık, çok feci bir olay Çanakkale ortamı, dünya tarihinde yok. Ama aynı Atatürk bu kadar kahramanca, her an namlunun ucunda olan, her an ölümden dönen, saatiyle, tesadüflerle kurtulduğu söylenen Atatürk bir şey daha yapıyor. Savaşın tam orta, orta yerinde değil tabii. Yani savaştan arta kalan nadir zamanlarında da gidiyor mesela sevgilisi Matmazel Corinne'e mektup yazmaktan da geri durmuyor. Veya yine kitap okuyor. O atmosferde de kitap okuyor. Yani adeta o orada yarına olmayan bir subay olduğunu bilmiyor muydu? Biliyordu. Her an öleceğini bilmiyor muydu? Biliyordu. Ama adeta her anı böyle hayatın değerlendirecek, son ana kadar öğrenme arzusundan vazgeçmeyecek ve her zaman muhabbet beslediği, ömrü boyunca ilgi duyduğu hanımlarla olan münasebetlerini orada bile muhafaza edecek şekilde bir yaşam sürmeye çalışıyor. Yani her an ölüm kol gezdiği, öleceğini bildiği halde bile hayattan kopmuyor. Bu da çok enteresan bir nokta insan olan Atatürk açısından. Sevgili dostlarım, bir sonraki aşamada mesela Kurtuluş Savaşı dönemine geliyoruz. Kurtuluş Savaşı dönemi hiç bahsedilmeyen bir nokta. Şimdi bu Yıldırım Orduları komutanı oluyor. Yıldırım Orduları dediğiniz bizim Orta Doğu'da kalan elimizdeki tek kuvvet. Ve o kuvvet geri çekiliyor. Biz savaşı kaybetmişiz. Yani Orta Doğu'da da İngiliz yığmış yüz binlerce askeri. Oradan tabii üzerimize geliyorlar. Atatürk ama yine de geri çekilirken bir savunma hattı oluşturuyor.
Ve e, otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Mütarekesi imzalandığı zaman diyor ki İskenderun'a asker çıkarırlarsa diyor ateş açarım diyor. Sokmam diyor. Çünkü neden? İskenderun, Hatay Anadolu'nun mihenk taşı. Yani o, baktığınız zaman haritaya da Orta Doğu ile Anadolu arasındaki nirengi noktası. Vermeyeceğim diyor. Silahları gömdürüyor. Direneceğiz diyor. Ama şunu unutmayalım ki Atatürk o tarihte elimizdeki en büyük muharip gücünde komutanı. Yani Atatürk herhangi bir şekilde ortaya çıkmış değil. Savaşın bittiği tarihte de en fazla asker barındıran orduların komutanı da Mustafa Kemal Atatürk. Yani o zaman artık Mustafa Kemal Paşa. Ve nitekim sevgili dostlarım, milli mücadeleye başlayacağız ama da Atatürk'ün yaşlarından hiç bahsedilmiyor. Ya Atatürk otuz sekiz yaşındaydı Samsun'a çıktığında. Şöyle bir hayat serüvenlerinizi bir düşünün. otuz sekiz yaşında ve bu mücadeleye başlarken de tabii ki e, niye Atatürk diyeceksiniz? Çünkü silahlar patlamaya başlamıştı. Zaten Anadolu'da halk artık burasına kadar gelmişti. Halk işgali istemiyor. Ve bir şansımız da işgale kalkışan da Yunanlı. Yani düne kadar meyhanecimiz olan, çorbacımız olan, işte şey olan, balıkçımız olan adamlar ülkemizi almışlar. Kadınlarımıza bu kadar fenalıklar ediyorlar. Halk artık da galeyana gelmiş ama lider olmasa bunların herhangi bir sonuca gitme imkanı var mı? Yok. Ve nitekim bu aşamada da Atatürk Samsun'a çıkarken tabii ki ilk başta halka e, padişah eliyle, padişah tarafından atanarak gelmek zorunda ki halka karşı ilk başta bir meşruiyet gözüksün. Ve halka da tabii ki aralarında mesela diğer arkadaşları niye Atatürk'ü tercih ediyorlar? Öbür silah arkadaşları da daha az Atatürk'te askeri manada kıymetsiz değiller ki. Ama bir şey biliyorlar. Atatürk işlerindeki en siyasi olan, en kültürlü olan. Yani Atatürk'ün sonraki siyasi öngörülerinde ne kadar doğru çıkacağını görüyorsunuz. İngilizlerle Fransızların birbirine gireceğini, İtalyanlar, İtalyanlar zaten savaşı kazanmadı sevgili dostlarım. İtalyanlar kazanmadığı halde İtalyanların bu savaştan sonra bunların arasından ayrılacağını hepsini çok doğru öngörüyor. Arkadaşlar da bunu biliyorlar. Ve Atatürk bu mücadeleye başlarken de tabii gözünde bu zor bir olay ama bir şansı var. Silah arkadaşları kendisini desteklediği için mesela aynı dönemden Harp Okulu'ndan mezun oldu. Hatta Harp Akademisi'nde aynı yıl bitirdikleri elimizde kalan bin dokuz yüz on dokuzda tek bir ordu var. Doğudaki ordu. Komutanı kim? Kazım Karabekir. Ve ne diyor sevgili dostlarım? Paşam emrinizdeyim diyor.
Bakınız aynı dönem, aynı tarihlerde okul bitirmişler. Bu, bunlar devre arkadaşı. Ama hepsi biliyorlar ki kendilerinden önce vatan gelir ve o vatanı savunacak olan da Mustafa Kemal'dir. Ve bu bağlamda da Mustafa Kemal Paşa'yı kendilerinin önü, ön, öncülü olarak alıyorlar. Ve Atatürk de tabii ki siyasi bir deha olarak aynı zamanda ilk başta esaret altındaki padişahı kurtaracağız diyor. Ne desin? Ben cumhuriyet kuracağım mı diyecek. Siyasi bir adam. Yani aklı, kurmaylı siyasette de aynı şekilde işliyor. Önce öyle başlıyor. Harbi kazandıkça da tabii harbi kazanmak için de bütün bir ulusu etrafına topluyor. Gidiyor Hacı Bektaş Veli dergahına. Alevi inancındaki Türkleri de mücadelesine katıyor. Gidiyor, Kürtleri de arkasına takıyor. Elde bir güç. Zaten her dakika eşkıyalık filan ama yani savaşarak da dağda yaşamayı bilen, savaşan yiğit efelerimizi de safına katıyor. Düşmana karşı onları da kazanıyor. Evet, o zamanlar Teşkilat-ı Mahsusa'nın adamı, yani MİT'in adamı o zamanki. Ve ilk başlarda iç isyanların bastırılmasında da fayda gösteren Çerkez Ethem'i de güçlerine katıyor. Yani erkeğiyle, kadınıyla, zaten kadın harbe girmese kazanamazsınız sevgili dostlarım. Yani illaki cephede kurşun atmak değil ki olay. Arkada mermiyi taşıyacak, gerektiğinde mermiyi imal edecek, yemeği hazırlayacak, nakledecek kadın da var. Kadınıyla erkeğiyle topyekün bir mücadeleyi örgütlüyor. Ve halkta da bunun olduğunu biliyor. Çok realist. Nitekim savaşı kazandığı zaman da kendi doğduğu, konuşmamın başında sizlere arz ettiğim Selanik'e gitmiyor. Neden? Çünkü vermeyecekler, biliyor. Onun için ona gücü yetmeyecek veya Musul ve Kerkük'ü almayı düşünse de Şeyh Said isyanını başlatıyorlar. Gidemiyor ama gün geliyor. Gün geldiği zaman dünya konjonktürü hazır olduğunda da gidiyor tek kurşun atmadan, diplomasiyi kullanaraktan yine ustaca hamlelerle Hatay'ı alıyor. Yani burada demek istediğim sevgili dostlarım, Atatürk'ten bahsedilmiyor. Atatürk'ten çok az bahsediliyor. Ee, Murat Başkanım biraz ileri alabilir miyiz slaytları lütfen? Ee, burada e, slaytlarda da onları göstermek istiyordum. Evet, devam edelim lütfen. Evet ve burada da sevgili dostlarım Atatürk'ün siyasi olarak yeni bir rejim kurma, değişen bir şey yok. Diyorlar ki Osmanlı Paşası, Osmanlı Paşası. Osmanlı Paşası'ydı. Evet. Peki niye Osmanlı Paşası olarak etkilendiği kavramları, fikirleri ortaya koymuyorsunuz? Onlardan niye bahsetmiyorsunuz? Getirdiği rejimden niye bahsetmiyorsunuz? Osmanlı Paşası olarak kurduğu rejimde de sevgili dostlarım demokrasiye inanıyor. Kaç tane deneme yapıyor ama olmuyor.
Daha koşullar hazır değil. Ve nitekim o dünyaya bakıldığında, o dönemin koşullarına bakıldığında da bunlardan kimse bahsetmiyor. O dönemi Avrupa'sında, yani demokrasinin beşiği denilen yerde ne var? Sadece şeyler var. Söyleyin. E, anayasal monarşi denilen krallıklar var. Ha Bulgaristan'da seçim yapılıyor, Romanya'da yapılıyor da ne oluyor? Sonra kral atıyor bunları, askeri diktatör koyuyor. Keza Yunanistan'da da aynısı oluyor. O dönem Avrupa arasında üç ülkede seçim var sadece sevgili dostlarım. Fransa'da var, İngiltere'de var ama İngiltere'de o zaman kuvvetli bir kral da var. Çekoslovakya'da var. Onu da sonra Almanlar yutacak zaten. İspanya'da filan faşizm gelmiş, seçimler bitmiş. İtalya'ya, Almanya'ya faşizm gelmiş, seçimler bitmiş. O dönemde Atatürk yine de bunları yapmaya çalışıyor. Ama yapamadığı yerde, halkın daha hazır olmadığını gördüğü yerde de yine de habire haklar veriyor. Sevgili dostlarım, Fransa'ya gittiğim zaman çok kızdırıyorlardı beni. Orta Doğu ülkesi filan muamelesi yapıyorlardı. Sonra bir gün dayanamadım, dedim ki sizler kadınlara bin dokuz yüz kırk altıda sadece seçme hakkı verirken, sadece seçme hakkı ama seçilme yok da, bizim dedim bin dokuz yüz otuz dörtte parlamentomuzda kadın milletvekillerimiz vardı dedim. Kaldılar böyle, inanmadılar ilk başta. Ama Atatürk bunu da yapmıştı. Ve en önemlisi de sevgili dostlarım, gidiyor halkımıza Türklüğünü unutmuş olan, imparatorluğu ayakta tutmak için Türklüğünü konuşamayan, Türk diline sahip çıkamayan, Atatürk öncesi sadece konuştuğumuz, e, o dönem konuşulan lisan içindeki Türkçenin payı kaçtı biliyor musunuz sevgili dostlarım? Yüzde otuz yedi. Bugün konuştuğumuz öz Türkçe'ye Atatürk habire çalışa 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 bu raddeye getirdi. Ben kendine bilmez. Bre gafiller, behe gafiller ne diyorlar? Atatürk alfabeyi değiştirerek bir günde okuma yazma oranını yüzde sıfıra indirdi. Sevgili dostlarım, o zamanki okuma yazma oranı neydi Atatürk öncesinde? Ya Atatürklerin de okuyup yazdıklarının toplam nüfus içindeki payı ne kadardı? Yüzde dört. Bugün kaç? Yani bunlar gayri ciddi konuşmalardır. Atatürk bunları sağlamak için de bir devlet adamı olarak ama aynı zamanda insan Atatürk olarak Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nin kurulmasına sadece öncülük etmemiş, halkımız başka milletlerin avı olmasın diye, milli benliğini bilsin diye, Türklüğünü bilsin diye Dil Tarih Coğrafya Fakültesini kurmaya çalışmış ve bunun içinde bizzat Cumhurbaşkanı olarak değil, insan olan Atatürk olarak inşaat çalışmalarının başında, yani o kurum kurulsun, öğretmenleri gelsin, onlar onları organize etmeye çalışırken binası yok. O binanın inşaatına bile nezaret etmiştir. Yani bu bakımdan bakıldığı zaman sevgili dostlarım, Atatürk'ü burada evet dünyada tek bir şeyidir, örneğidir. Şeye, kendi milletinin unsurlarına dayanarak da. Mesela bahsediyorlar. Diyorlar ki Fransa'da De Gaulle. Ya De Gaulle ne yaptı sevgili dostlarım? Yenilmiş bir Fransa'dan İngiltere'ye kaçtı.
Ve oradaki mevcut hükümete karşı Almanlarla işbirlikçi olan e, karşı geldi. Ama Normandiya çıkarması yapılırken Fransa'yı kurtarmak üzere milyonlarca İngiliz, Kanadalı, Amerikan askeri Fransa sahillerinde can verirken De Gaulle'ün haberi var mıydı sevgili dostlarım? De Gaulle'ün burada bir payı var mıydı? Harekat başlamadan bir buçuk gün önce haberi oldu. Londra'ya çağırdılar da biz böyle bir şey yapıyoruz dediler. Ve bu kadar milyonlarca Amerikan, Kanadalı ve hatta Polonyalı askerler Fransa'ya çıkarma yaparken aralarındaki Fransız askerlerinin sayısı ne kadardı biliyor musunuz? Sadece bir tümen, bir tümen sevgili dostlarım. Ama sizler Türk insanı, Türk ulusu kurtuluş mücadelesini yaparken aramızda bir tane yabancı subay var mıydı sevgili dostlarım? Bir tane Türk olmayan unsur var mıydı? Bu sizlere arz ettiğim halka Atatürk örgütledi. Yerli ve millilik deniliyorsa işte örneği Atatürk'ün örneğiydi ve dünya tarihinde de tektir. Neden mi? Dünya tarihinde yok. Mesela Cezayirliler isyan ettiler Fransa'ya karşı, kazanabildiler mi? Hayır. Ve dışarıdan da çok destek aldılar. Fransızlar, De Gaulle geldi yine, ver kurtul dedi. Bırak kurtul dedi. Cezayir'e verip çekip gittiler. Öyle oldu. Veya mesela işte Şili'de isyanlar oldu. Arjantin'de isyanlar oldu. Peki kime karşı oldu on dokuzuncu yüzyılda? Kendileri gibi İspanyol soyluları oldu. Deniz aşırı eyaletteki adam ana vatandaki adama isyan etti. Ve bu çapta bir savaş olmadı. Amerikalılar da İngilizlerin bir koluydu. Oraya gitmiş İngilizler de. Ne oldu? Birbirleri arasında oldu ama dünya çapında. Polonya yüzyıllarca işgal altında kaldı. Dünya Savaşı çıktı da öyle dengelerde işte kendini kurtardı. Yani dünyada yabancı unsura karşı sadece ve sadece kendi milli unsurlarıyla, milli insanlarıyla, milli kuvvetleriyle mücadele verip başarmış tek örnek, bakın tekrar söylüyorum, tüm dünya tarihi boyunca tek örnek Türk Bağımsızlık Savaşı'dır, Türk Kurtuluş Savaşı'dır ve Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün eseridir. Bu noktada büyük önderimiz Atatürk'e omuz veren, onu yalnız bırakmayan Türk halkı kadar bu mücadelede halkımızı da sevk ve idare eden Atatürk'ümüzün silah arkadaşları olan, başta ona güvenmese tabii ki yönettirtmezdi ne derler. Büyük taarruzu yöneten Mareşal Fevzi Çakmak'ı, Kazım Karabekir Paşa'yı en kritik anda ordularımızı Atatürk'ümüzün emrine veren Kazım Karabekir Paşa'yı, Atatürk'ümüzün Harbiye'den sınıf arkadaşı Ali Fuat Cebesoy'u, İstanbul'u en son altı Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte teslim alan Selanik doğumlu Refet Bele'yi yine adeta çılgın Türklerin, o çılgın Türklerin, süvarilerin İzmir'e doğru giren, yani arkadan çevirip büyük taarruz sırasında Yunanları dehşete koşturup kaçırtan o süvarilerin komutanı, İzmir'de gördüğünüz, her yerde isminde gördüğünüz, ta Osmanlı'nın en ucundaki, en son teslim olan kalenin, Balkan Savaşı'ndaki, yani Hasan Rıza Paşa'nın koruduğu kalenin orada doğmuş, yani Arnavutluk İşkodra doğumlu Fahrettin Altay'ı, Rauf Orbay'ı, yine Makedonya Köprülü doğumlu, daha sonra meclis başkanlarımızla olacak olan Kazım Özalp'i, Ali İhsan Sabis'i, Atatürk'e söz verdiği dakikada, saatte alamadı diye Çiğiltepe'yi kendi canına son veren Reşat Çiğiltepe'yi, yine Pirlepe doğumlu, Makedonya Pirlepe doğumlu Atatürk'ümüzün her daim silah arkadaşı Ali Fethi Okyar'ı, Asım Gündüz'ü, son güne kadar Atatürk ile birlikte olan ve Atatürk öldü diye, kaybetti diye Atatürk'ü intihar etmeye kalkan, canına son vermeye kalkan Selanik doğumlu Salih Bozok'u ve de yine aynı şekilde Conk Bayırı'nda son dakikaya kadar şakağından yaralı olduğu halde yine Atatürk'ümüzü bırakmayan, son anına kadar, kendi hayatının son anına kadar Atatürk'le birlikte olan ve tabii ki yine bir Conk Bayırı kahramanı Selanik doğumlu Nuri Conker'i rahmet, rahmetle anıyor. Hepsinin aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum. En içten Lions sevgi ve saygılarımla.